Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi çıktık, Phi Phi adasına doğru gidiyoruz. Biraz ters ışıkta kaldım, şöyle ha, tutayım. Aynen. İşte şu an yağmurlu bir gün. Umarım çok sıkıntı olmaz gidişimizde. Güzel bir tatil, yani trip olmasını bekliyorum. Bakalım. Şuraya baksanıza ne kadar dalga var. Acayip yağmurlu hava. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bulantap alıyoruz. Çünkü teknede üç tane iki yüz beygirlik, yani toplamda altı yüz beygirlik motor var diye söylemişlerdi. Öyle bir şey çıkacak muhtemelen. O yüzden bu bulantaplarından almamız lazım, yoksa ee, çok kötü olabilir.
Okay, ladies, everybody. Now before we leave, we would like to give any information for you know about our trip. Our
Evet, bu gideceğimiz tekne üç tane iki yüz ellilik motor var. Şimdi şuna binelim. Yaklaşık bilmiyorum da bayağı bir torku oluyor. Sanırım toplam iki yüz elli beygir oluyor. üç tane iki yüz elli motor bile olsa. Bilmiyorum, belki de yedi yüz ellidir. Hadi bakalım.
Him. You can call him. His name, Mister Jack Jack Sparrow. Clap your hand for Jack, my friend. Now Mister Jack.
Yeah, Captain Jack Sparrow.
Captain Jack Sparrow. We have three staff boat. They will help for you. Somebody, someone cannot swim, not good swim. Don't worry, they will help you. And they just stand by in the sea when you to go swim and snorkeling. Beep, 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 beep. It's mean I call you. Huh? Another boat, another tour guide. Beep, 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 beep. Not mine. Beep, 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 beep. It's mine. Okay?
Okay.
It's mine. If you not come, when I beep, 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 if you not come, what happened? Bye bye.
<laughs>
Huh? And my friend, our boat, please you know not, please don't smoking. Don't smoking. Because under your seat they have gasoline, two thousand liter. If you smoke when the engine working, big problem. Boom!
Huh? If you need smoking, when the boat stop, when the engine stop in the front, and tell me first, because I have a tray for your cigarette. Don't throw cigarette to the sea. Don't throw anything to the sea. Save the sea and take care of the sea also. Nah? And sure, our boat, we have one restroom here, toilet here, changing room here. If you want to use when the boat stop. And if you want to use on the boat, I recommend you use just only pee pee, pee pee. Nah, no bum. Nah, if you bum, bad.
Burası maymunların olduğu bölge arkadaşlar. Burada maymunlar konaklıyormuş. Yaklaşık yüzden fazla maymun olduğunu söylüyor buradaki ee, sahilde. Küçük minik sahilde. Maymunlar buraya yuva kurmuş. Şu dönemde hamile oldukları için çok rahatsız etmemeye çalışıyoruz. Ama yani maymun bayağı fazla var. Evet arkadaşlar, şu an bence bayağı güzel bir sahildeyiz. Phiphi adası burası. Baksanıza lan, oha be. Çok güzel lan. Kuma bak. Huu!
Phiphi don.
Phiphi don.
Büyük Pipi Adası.
Büyük Pipi adası. Büyük Pipi adası burası.
Kayıp.
Ve deniz suyu böyle cayır cayır geliyor ayağınıza. Oba.
Çok güzel arkadaşlar, hayal gibi. Geçen hafta fotoğraflarına bakıyorduk, şu an buradayız. Bayağı güzel bir şey bu. Deniz acayip, kumu falan efsane. Hayatımda gördüğüm en beyaz kum arkadaşlar. Böyle. Su da acayip berrak. Biraz kirli şu an tekne yanaştığı için ama şey yani genel olarak iyi. Abi gel biraz daha kıyıdan gidelim. Kum falan baksanıza. Beyazın bir tık üstü arkadaşlar. Şey beyazın diyorum. Beyazın bir tık altı. Baya hoş. <clears throat>
Everything okay? Yes. Behind the boat, you everything okay? Thank you. And also sure, this is Phiphi Don Island. We are finished already. We have one beautiful. Are you hot or not?
Böyle bir de bir tur rehberimiz var yani.
Are you hot or not?
Evet ya, acayip anormal bir adam yani.
You hot or not? You like?
Neyse arkadaşlar, şimdi e, buradan Maya Bay'e geçeceğiz.
Somebody,
Çok ünlü filmlerde vesaire çıkan bir şeymiş.
somebody they ah want to I just ask you first.
Biraz da onu da gösteririm size telefondan, ben de bakayım bir. Ondan sonra sizlerle başka bir yere daha gideceğiz. Kaya, Kaya Adası mıydı dedi?
Ha aynen.
Kaya, Kaya Adası.
Kaya.
Evet, ondan sonra da Kaya Adası'na gideceğiz. Hadi bakalım.
Two o'clock. Two o'clock. Bit, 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 bit. Staff can leave them on the boat that safely. If you leave on the beach.
Arkadaşlar efsane bir sahil burası. Cidden e, yani hayatımda gördüğüm en güzel manzara. Zaten e, Leonardo DiCaprio'nun da, yani Leonardo DiCaprio'nun e, The Beach filmi de burada çekilmiş, bu sahilde.
On a hidden island.
Yani benim oturduğum, şu an oturduğum yerde Leonardo DiCaprio oturuyor.
Evet, bitti şimdi buradaki turumuzda. Abi ne diyorsun? Aa! Evet arkadaşlar, genel olarak gün böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Bayağı güzel sahneler yakaladık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.